Sorun yok, her şey yolunda, seni incitmeyeceğiz. Sorun yok, tamam mı? Sorun yok.
İnsan gibi görünüyor. Bu nasıl olabilir?
Onlar hakkında çok şey bilmiyoruz. Kafesleri köle işçiler ya da deneyler için kullanmadıkları zaman diğerlerini bir arada tutmak için kullanıyorlar. Ama onun gibi birini daha önce hiç görmedim.
Her şey yolunda. İster misin?
Tadı çok kötü.
Frank.
Ben de Lia.